Arkadaşlar bir tane denklem sorumuz var. Bu videomuzda hemen onu çözelim. X üzeri altı eksi yedi x küp eksi sekiz eşittir sıfır denkleminin gerçek kökleri arasında x bir küçüktür x iki sıralaması varmış. Gerçek sayı olmayan kökler ise x üç, x dört, x beş ve x altıymış. Buna göre x iki eksi x bir artı diğer köklerin çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Verilen ifade altıncı dereceden bir denklem. Burada biz bir değişken değiştirelim ve biraz kolaylaştıralım. X küp eşittir a olsun. X küp a olursa x üzeri altı da a kare olacaktır. X üzeri altı da a kareye eşittir. Yerine yazalım. A kare eksi yedi a eksi sekiz eşittir sıfır oldu bu denklem. Çarpanlarına ayrılabilen bir denklemdir. O da eksi sekize artı birden a eksi sekiz çarpı a artı bir olarak yazılır. A yerine x küpü yazarsam tekrar x küp eksi sekiz çarpı x küp artı bir eşittir sıfır olur. X küp eksi sekizi x eksi iki çarpı küp açılımı yapıyoruz. X kare artı iki x artı dört olarak ayırabilirim. X küp artı biri de x artı bir çarpı x kare eksi x artı bir şeklinde yazabiliriz. Eşittir sıfır. Bu ifadeyi, yani çarpma işlemini sıfır yapan x değerlerinden bir tanesi x eşittir iki gerçek sayısıdır. Diğeri de x eşittir eksi birdir. Bizim iki tane gerçek kökümüz bunlarmış. Büyük olan kök x iki idi. Demek ki x iki ikiye eşit, x bir de eksi bire eşit. Diğer parantez içindeki çarpanlara gelince bunlar da delta sıfırdan küçük olduğu için burada gerçek olmayan kökler vardır. Birinci parantezimizde <clears throat> x üç ve x dört olsun. Bunların kökler çarpımı x üç çarpı x dört c bölü a olacağı için dört bölü bir. Burada c dört, a da x karenin katsayısı dört bölü birden dört olur. Diğer tarafta da x beş ve x altı olsun. Bunların çarpımı da yine c bölü a'dan bir bölü birdir. Yerlerine yazarsak istenen ifadeyi bulabiliriz. iki eksi eksi bir çarpı x üç x dört çarpımı zaten dörttü. x beş x altı çarpımı da birdi. Sonuç olarak iki eksi eksi birden burası üç çıktı. Arada artı olması gerekiyordu. dört çarpı birden de artı dört gelecektir. Sonuçta yedi olarak bulunur.